Siz de gelin bakayım. Heh.
Hadi ama dondun iyice.
Geldim tamam.
Tamam.
E? E.
Ya anne ya, bak şunun yaptığına.
<laughs>
Aa, babaya şu mu denir Pınar? Ne kadar ayıp.
Oh, çok güzel oldu. <laughs>
Ama baksana anne ya, yüzümü pis etti, şuna bak.
Sen solucanların evine pis mi diyorsun yani ha? He?
Solucan mı?
<laughs> Hadi hadi yeter artık. Çayları dolduruyorum.
Solucan ya. Böcekler, sürüngenler. E, e.
Iy.
<laughs>
Aa, hala ellerini yıkamamışsın. Hadi Selim.
Tamam tamam. E?
Ay.
<laughs>
Şunu versin.
Gidip toprak getireceğim bugün.
Yine kaybolacaksın yani bütün gün.
Yok, öğlene gelirim. Hava soğuk.
Ne işin var bilmem ki.
Ne yani? Kahveye mi gideyim Nazan Hanım? He? <laughs> Sağ olun.
Rica ederim abi.
Eyvallah. Sağ olun. Oo, soğuk be. İşi bitirip hemen dönmeli. Ne oldu sana böyle? Aman ya Rabbi. Donmak üzere bu. Ne, ne oldu sana arkadaş? Kim yapar böyle bir şey ya?
Ha. Dikkat et. Ha. Ha. Bak geliyor işte. Ha. Hop. Hop. Hop hop. Dur. Hop hop. Gel. Gel. Hadi. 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 Geç. Efendim hayatım.
Alo. Selimciğim, nerede kaldın Allah aşkına? Hava fena bozdu baksana.
Ee, hastaneden şimdi çıktık Nazan. Birazdan evde oluruz.
Ne? Ne? Ne hastanesi? Ne oldu?
Ya gelince sana anlatırım.
Aa, aman Allah'ım, kaza falan mı yoksa?
Ya Nazan telaşlanma hemen. Anlatırım gelince. Sen yiyecek bir şeyler hazırla. Hadi görüşürüz.
Ay. Ay bu adam öldürecek beni. Hem de kalpten gideceğim ya. Hey yarabbim.
Gel kardeşim. Gel. Hadi. Gel. Nazan şöyle uzanacağı bir yer açıver hadi.
Selim.
Hadi hayatım. Gel. Geç kardeşim. Geç. Gel. Geç. Hadi. Şunu çıkaralım. Tamam. Hadi geç şöyle. Yavaş. Heh. Gel. Tutsana şunu.
Heh, sen şimdi dinlen biraz. Nasıl? Sıcak değil mi? Yemek olunca kalkarsın. Dinlen dinlen. Ee, bir şey olursa seslen bana, tamam mı? Ee, hadi.
Selim ne oluyor Allah aşkına? Kim bu adam?
Ormanda buldum.
Selim.
Ya vallahi ormandaydı. Çok fena dayak yemiş. Ya öldü diye ya da ölsün diye atmışlar öylece. Ben bulduğumda donmak üzereydi.
Ee,
Apar topar sağlık ocağına gittik. Sardılar ettiler ama adam konuşmuyor hiç. Cebinde kimliği falan var ama adres madres bilmiyoruz şimdilik.
teslim etseydin ya polise falan. Ne bileyim, alıp eve getirmek doğru mu sence?
Ya, ya belki değil ama ne bileyim bir bela falan varsa başında hani biz de kendine gelsin sonra bakarız diye düşündüm. Ya bulmasınlar hemen adamı.
İnşallah belasını da beraberinde getirmez Selim. Neyse, ben bir çorba yapayım bari.
Ne oldu sana? Konuşamaz mısın sen? Çok mu acıyor?
Hadi hayatım.
Geliyorum baba.
Selim.
Hı?
Selim kalk.
Hı? Ne var, ne oldu?
Tıkırtılar geliyor. Baksana şuraya.
Hay Allah.
Ne oldu?
Ben hiçbir şey hatırlamıyorum.
Ne?
Hiçbir şey. Adımı, yaşımı, evimi, hiçbir şey hatırlamıyorum.
Gel şöyle. Fena benzetmişler seni. Yani ne bileyim kafana falan vurmuşlar ya. Hatırlamıyorsun ha? Bak ne diyeceğim. Nasılsa kimliğin falan var. Yarın evini aileni falan buluruz. Onlarla bir araya getiririz seni önce. Tedavini de yaptırırlar. İyileşirsin inşallah be. He? Düzelir merak etme. Hadi şimdi uyumaya çalış biraz. Hadi, hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.